Evet, HeranHaber Gezi dostları, Bursa'yı adım adım keşfetmeye devam ediyoruz. Evet, neredeyiz? Şu anda Osmangazi ilçesinde bulunan Üftade Hazretleri'nin cami ve türbesindeyiz. Size bu mübarek zatı ve buradaki hazireyi tanıtmak istiyorum. Hadi beraber şimdi gezelim. Mehmed Muhyiddin Üftade Hazretleri bin dört yüz doksan yılında doğmuş, Bursa'da doğmuş ve yine Bursa'da vefat etmiş. Zamanın kutbu, yani en büyük İslam alimlerinden olan Üftade Hazretleri, Kanuni Sultan Süleyman zamanında yetişmiş ve Hızır Dede'nin e, talebesi olmuş ki onun makamını da e, mezarına da gitmiştik. Daha sonra kendisi Celvetiye e, tarikatının kurucu piridir. Ulu Cami ve Kayhan Camii'nde müezzinlik yaparken almış olduğu birkaç akçelik maaşı alması nedeniyle akşam rüyasında e, şeyhi olan Hızır Dede girip artık üftade oldun alarak bu maaşı, yani düştün anlamında e, kullanmış ve e, ondan sonra ismi, lakabı da Üftade olarak kalmış Hazretlerin. Evet, Aziz Mahmud Hüdayi'nin de piridir. Üsküdar'da e, meftun olan. Kim olsanız olun gelin, yani e, dua, biz kim ki ömürlerinde bir kere bizim makamımızı ziyaret edip Fatiha okursa bizden olsun. Ömürlerinde fakirlik görmesinler, denizde boğulmasınlar duasına bulunan Hüdayi Hazretleri'nde piri oluyor. Evet, edeple giren lütufla çıkar diye türbemize için, içinde biraz çekim yapalım. Üftade Hazretleri hemen şu arkada yatan ebedi içerisinde yatıyor. Türbenin içerisi geldiğinizde mis gibi kokular kokuyor. Evet. Demek ki sürekli burası miskle bakıldığı için öyle güzel kokular olmuş. Evet, türbeye girmek ücretsiz, herhangi bir e, e, müzeler statüsünde değil, açık. İsterseniz bağışta bulunabiliyorsunuz. Hemen karşısında zaten Osman Gazi Müftülüğü'nün Kur'an kursu var. Ve bir de çay ocağı.
Hemen burada da çıktığınızda bir hazire var. Onun da şöyle anlatayım size. Ben vefat ettikten sonra vasiyet etmiş. Kesinlikle beni türbenin içine koymayın. Ben onların hayat boyunca ayak bile üstüne olmadım. Onların nasıl yanında bu şekilde uzanayım dediği için e, İbrahim Efendi, Üftade'nin torunu, e, burada vasiyet etmiş ve hemen türbenin girişindeki bu yere mezarı yapılmış isteğine göre. Evet, vasiyetine göre. Hemen yanında hemen Üftade Hazretleri'nin de camii bulunuyor. Üftade Hazretleri'nin camiini ve türbesini Üftade Hazretleri kendisi e, masrafını karşılayarak kendisi yaptırmış. Üftade Hazretleri e, ilim, irfan ve talebe yetiştirmek için buradan daha yukarıki bir e, alana tekkesini kurmuş ve ömrünü orada tamamlayarak vefat etmiş. Daha sonra buradaki türbesine getirmişler. Evet değerli dostlar, hemen Bursa'nın kalesinin girişinde bulunuyor Haz- Hazretin e, camisi ve türbesi. Mutlaka gelin, dua edin, feyizlenin. Özellikle bu tür mübareklerin dualarını alıp onlarla vesilesiyle dua etmek Yüce Yaradan'dan gerçekten e, kendinize de iyilik yapmış olursunuz. Mutlaka gezip görülmesi gereken manevi duraklardan bir tanesi burası. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım. HeranHaber Gezi, Bursa, Üftade Hazretleri.